altı Şubat'taki Kahramanmaraş merkezli iki depremde en büyük yıkımı yaşayan Hatay'da dört yüze yakın kişinin hayatını kaybettiği Emlak Bank konutlarının firari müteahhidi Mehmet Özat, iki kayıp yakını kadın tarafından Ankara'da bir A V M'de kıskıvrak yakalandı. Polislere teslim edilen Özat'ın savcılığa sevk edilmesi bekleniyor.
Lan! Bırakmıyorum.
Çeker misiniz?
Gideceksin.
Bu Mehmet Özat haberlere çıkan şahıs.
Nerede geziyor burada? Nasıl geziyor?
Ailemin dokuz
Evet.
Burada ne geziyor?
kişi benim ailemden, beş yüz kişi Antakya'da ölümüne sebep olan beyefendi burada.
Antakya'da beş yüz kişi ölüm, ölüm sebep, sebep olan Mehmet Özat'ı yakaladık.
A V M'de geziyor.
A V M'de. Mehmet Özat, aranan Mehmet Özat müteahhit yakaladık.
Bir dakika, suçlu değilsen niye kaçmak istiyorsun?
Müteahhit hanımefendi.
Niye kaçmak istiyorsun?
Beş, evet müteahhit Antakya'daki depremde yıkılan binalardan sonra aranan kişi.
İnşaatları dikerken iyiydi, paraları yerken iyiydi. Ölünce cezasını çekeceksin. Dokuz ay geçmiş hala enkazda.